Yine o mükemmel yorumlarınızı okudum ve motivasyonla doldum. Yeni bir analiz videosunu sizlere hazırladım arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yapmışsınız yine. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videomuzda veri analizi yapmıştık ve bu yapmış olduğumuz veri analizinde Bitcoin'in yirmi bin iki yüzlere kadar yükseleceğini, oradan sonra da on dokuz bin iki yüzlere kadar düşeceğini söylemiştik ve harfi harfine hepsi oldu. Bakalım bundan sonra ne olacak? Çok güzel bir analiz videosu oldu. Videolarımı başından sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve Telegram grubuna gelmek kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Elimden geldiğince düşüşten veya yükselişten tam bir gün öncesinde sizleri uyarmaya çalışıyorum Telegram'dan. Muhakkak Telegram grubuna gelin, ücretsiz sinyallerimde girmeye çalışın arkadaşlar. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda hem M E X C Global referans linkim hem de Telegram linkim bulunmakta. Hepinizi bekliyorum. Şu anda karşımda U S D Dominance bulunmakta. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan tam tamına iki hafta önce biz altı kırklardan yükselen bir hacim çizmiştik. Ve bu yükselen hacim toplamda dört nokta beş milyar dolardı. Ve bu dört nokta beş milyar dolar bir satış hacmiydi. Ya böyle bir satış hacminde zaten ben şunu söylemiştim. Bitcoin yirmi beş bin dolarlardayken ben bu yükselişin devamının gelmeyeceğini söylemiştim. Hatta çoğunuz hatırlarsınız arkadaşlar. yirmi beş bin dolarlardan nakite geçmiştik çoğumuz. Hatta bayağı da bir tebrik mesajı almıştık arkadaşlar. Ve arkasından çok güzel bir şekilde tam dediğimiz gibi on sekiz bin dolarına kadar bir düşüş meydana geldi. Ve arkasından artık dedim ki yavaş yavaş alış baskısı başlıyor. Ve bu alış baskısı maalesef bizim beklediğimiz gibi iki nokta üç milyar doların üzerinde olmadı. Ve bu da bize hala düşüşün olabileceğini gösterdi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bakıyoruz isterseniz. Şöyle baktığımız takdirde tam da şu bölge içerisinde hemen işaretleyelim arkadaşlar. Tam da şu bölge içerisinde bir dört nokta, bakın tam da şu bölgede burayı almamız lazım. Bunu alamadım şu anda. Heh. Şöyle şu bölge içerisinde bizim için önemli olan bölge şu bölge. dört nokta beş milyar dolarlık bir satış hacmi. Ve bu satış hacminde toplamda iki nokta üç milyar dolarlık bir de alım hacmi oluştu. Ve bu alım hacmi hem hisse senetlerinde hem kripto paralarda hem tahvil bonlarda ve bunun gibi birçok yatırım aracına kullanılan bir e, miktar arkadaşlar. Sadece kripto market olarak düşünmeyelim. Yani sadece kripto market hacmi değil bu hacim. Arkasından fark ettiyseniz tam da bizim beklediğimiz nokta neresiydi arkadaşlar? Bizim beklediğimiz nokta şurasıydı. Hemen ne yapıyoruz? Şunları bir siliyoruz isterseniz. Şunları silmeyelim. Tam da bizim beklediğimiz nokta neresiydi? altı nokta kırktan gelen bir yükselen hacimle buradan bir tepki aldı. Bak tam da nokta atışı tepkisini aldık arkadaşlar. Tam nokta atışı tepkimizi aldık. Buradan bir satış hacmi gelmeye başladı. Niye satış hacmi gelmeye başladı? Çünkü çoğu veri analistleri fark etti ki önceki satış baskısı alış baskısından çok çok fazla. Ve bu da maalesef çoğu hisseleri, çoğu kripto paraları yukarı yönlü hareket ettirmiyor. Yani bu bizim hala satış baskısının üzerinde olduğumuz anlamına geliyor. Yani hala kripto paralardaki yükselişin zor olacağını, Hisse senetlerinin yükselişinin zor olacağını gösteriyor uzun vade içerisinde. Yani bizi hala maalesef bir ayı dönemi bekliyor arkadaşlar. Bu ayı dönemi de bizi F E D kararıyla birlikte ayı döneminden on beş bin dolarlara kadar sürükleyebilir. Yani şu anda bizim Fed'in şahin yorumu çok önemli. Ve fark ettiyseniz F E D ne zaman şahin, kartal, bülbül yorumlarını kullanırsa Bitcoin o zaman yere çakılıyor. Yani satış baskısı artıyor. Bu da bize şunu demeye çalışıyor arkadaşlar. Yani şu anda stabil giden bir ağ var. Uzun vadede Bitcoin düşüşünü devam ettirebilir. Birazdan ben beklentimi söyleyeceğim ama şu anda biz kısa vade bakalım isterseniz. Peki kısa vade ne olacak? Hemen şurayı bir yenileyelim isterseniz. Çizimleri bir kaldıralım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim tam da yedi kırktan gelen bir düşen hacmimiz bulunmakta. Fark ettiyseniz tam da bu bölge üzerinden, bak şu bölgeden fark ettiyseniz bir tepkimizi aldık zaten biz. iki nokta üç milyar dolarlık bir tepki, dört nokta beş milyar dolarlık bir satış tepkisi. Ve bu tepki içerisinde bizim düşüş potansiyelimiz buraya kadar devam edebilir. Yani bu bölgeye kadar dominansta bir düşüş yaratabilir. Bu da ne olur arkadaşlar? Bitcoin'i yirmi bin beş yüze kadar bir yükseliş sağlayabilir. Belki de yirmi bin beş yüz veya yirmi bin altı yüz bölgelerine kadar bir yükseliş sağlayabilir. Onun dışında AVAX'ta on dokuzları görebiliriz. Ethereum'da bin beş yüzleri görebiliriz. B N B'de iki yüz doksanları görebiliriz. Azero'da bin iki yüzleri görebiliriz. Matic'te sıfır doksanları görebiliriz. Yani bu bölgelerde yükselişler sağlanabilir arkadaşlar. Bu da bizim için ne olacaktır? Küçük bir yükseliş ama arkasından sert bir düşüşün zemini hazırlanabilir arkadaşlar. Çünkü şu bölge çok önemli bir bölge. Bu bölgede maalesef çok fazla alış hacmi bulunmamakla birlikte çoğu kişi de burada satış yapıyor ve bu satış bölgelerinde maalesef çok sıkıntılar yaşanıyor. Bu yüzden burada satış yaşanmadığı sürece, yani F E D kararı yetmiş beş baz puan veya altı baz puan gelirse tahmin olarak yükselişimiz devam edecektir. Ama maalesef yetmiş beş baz puanın üzerinde bir, e, şahin yorum gelirse üzgünüm arkadaşlar, çok sert düşüşler meydana gelebilecektir diye düşünüyorum. Ama olur da e, resesyon beklentisi artık yok, bunu biliyorsunuz zaten. Hala, e, kişiler hala F E D, bir de F E D biliyorsunuz ki son yorumlarında e, siyasi partinin yanında olmadığını belli etti. Yani Biden'ın yanında değil arkadaşlar. Biden'le artık birlikte iş yapmadığını, Biden'le birlikte artık olmadığını, saf tutmadıklarını belli etti arkadaşlar. Bu saftan sonra ne oldu? Artık bana kalırsa F E D sert kararlar alabilir ve bu sert kararlarda piyasayı mahvedebilir arkadaşlar. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Boğa çok da uzak değil. Boğa olmasa bile iki katı yükselişler çok da uzak değil. Ben Bitcoin'den yakın bir zamanda iki x bekliyorum. Hala bekliyorum arkadaşlar. Olabilir yani. E, bu yüzden şunu diyebilirim sizlere. Artık bunlar son düşüşler, artık bunlar son yakalışlar diyebiliriz arkadaşlar. Şu an piyasaya baktığımda güzel bir yirmi bin altı yüze kadar bir yükseliş görmekteyiz. Ama ondan sonra sert düşüşler gelebilir. Hemen isterseniz Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bitcoin'e giriyorum şu anda. Bitcoin fark ettiyseniz bizim tam da bir nokta bir milyar kripto hacminin üzerinde bulunan noktanın içerisinde geziyor hala. Bak burası çok önemli. Bu bölge aşırı önemli bir bölge arkadaşlar. Eğer bu bölgeyi aşağı doğru kırmazsa büyük bir ihtimalle alış hacminden dolayı daha da yükseliş devam ettirir. Ama ben size şunu söylemeye çalışıyorum. Fark ettiyseniz bir düşen bulunmakta. Ve bu düşen genelde düşerek <laughs> devam ediyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bunu geçen de yapmıştık hatırlıyorsanız. Bakın tam bu bölgede bir kanal var.
Ve bu kanal aşağı doğru kırdı. Yine aynı şekilde bir kanal yapılıyor arkadaşlar. Ve bu kanal da aşağı doğru kırarsa bizim gelecek bölgemiz tekrardan on dokuz bin iki yüz bölgesi. Ama şu anda kanal yukarı zorlanıyor. Eğer bu trendin üzerine çıkış yaşanırsa yirmi bin dört yüze yirmi bin altı yüze kadar bir çıkış olabilir. Ki zaten şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin'de en kötü ihtimalle bir yirmi bin altı yüz beklentim devam ediyor bu hafta. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Çok bir yükseliş beklemiyorum. Haberiniz olsun. yirmi bin altı yüz bölgesi benim beklediğim yükseliş bölgesi. Şu an için ben yirmi bin altı yüze kadar bir yükseliş bekliyorum. Herhangi bir durum olmazsa, herhangi bir sorun olmazsa yirmi bin altı yüz kapıda arkadaşlar. Bilginiz olsun, şu anki benim beklentim nokta. Herhangi bir durum olmazsa, eğer herhangi bir şahin yorum, herhangi bir savaş, herhangi bir duruma, herhangi bir vaziyet olmazsa şu anki beklentimiz yirmi bin altı yüz beklentisi. Tabii ki de birazcık düşüşler olacak. Belki on dokuz bin beş yüzü görebileceğiz. Belki on dokuz bin altı yüzü göreceğiz. Ama genel anlamda ben şu an için yükseliş bekliyorum. O da maksimum yirmi bin altı yüze kadar. Ha bu demek değil ki ben alım yaptım. Alım yaptıktan sonra zarara geçtim. Stop koyacaksınız arkadaşlar. Yani ben yirmi bin altı yüz diyorum ama oldu da bir savaş çıktı ya, bir şey oldu yani. Direkt pat diye aşağı düşüyor. Bunları biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Güvenmeyin. Yani en azından stoplarınızı her zaman koyun. Stop koymak yararlıdır. Hiç zararlı değildir arkadaşlar. M E X C Global'den ben zaten şu anda long vaziyetimi açtım. Şu anda piyasada on dokuz bin altı yüz bölgelerinden ben Bitcoin'e long'dayım arkadaşlar. Hemen burada göstereceğim ben size. E, M E X C Global'den sizler de işlem açmak istiyorsanız açıklama kısmında e, indirimli komisyon linkinden kaydolarak sizler de M E X C Global'den işlem açabilirsiniz. Çok rahat, çok profesyonel bir sayfa, bilginiz olsun. Borsamız güzel yani. Beklentim böyle. Bu kadar. Yani uzatmaya gerek var mı videoyu? Yok bence. Hepinizi Telegram grubuna bekliyorum. Telegram'a gelmeyen kalmasın. Kavga çıkar, haberiniz olsun. Ee, unutmayın, yapmış olduğumuz analizler yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sorumluluk size aittir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram'a, Twitter'a, Telegram'a hepinizi açıklama kısmından bekliyorum. Bay bay diliyorum.